Türkiye özellikle Kürt illerinde 90'lı yıllarda zirve yapan yüzlerce faili meçhul bırakılan cinayete sahne oldu. Devlet ve yargı gözaltında kaybedilenlerle ilgili olarak pek çok tanık, belge ve ahim kararı olmasına rağmen hukuku işletmedi ve failleri korudu. Türkiye 20 Aralık 2006 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilen, 6 Şubat 2007 tarihinde imzaya açılarak 23 Aralık 2010 tarihinde yürürlüğe giren, 19 Nisan 2011 tarihiyle de 88 devletin imzaladığı ve 25 devletin taraf olduğu zorla kaybedilmeden korunmasına dair uluslararası sözleşmeyi de imzalamadı. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın 1980 yılındaki rakamları da göz önüne alarak oluşturduğu verilere göre devlet tarafından gözaltına alındıktan sonra en fazla kayıp Diyarbakır, Lice, İstanbul ve Cizre'de yaşandı.
Çatışmasızlık halinin kalıcı olmasını ve barış umudunun güçlenmesini istiyoruz. Tam demokratik bir Türkiye'nin mümkün olduğunu biliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamada yer alan devletin gözaltında kaybetmelerdeki sorumluluğunu kabul eden beyanlarını önemli olduğunu vurgulamak isteriz. Ancak devletin giderim hakkı bağlamındaki sorumluluğu suçun kabulü ile sınırlı değildir. Devlet gözaltında kaybetme suçunun faillerini, bu suça göz yumanları adalet önüne çıkarmalı ve cezalandırmalıdır. Dahası gözaltında kaybedilenlerin yakınlarının adalet ve hakikat taleplerine saygı göstermelidir. Buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir kez daha sesleniyoruz. Galatasaray Meydanı'nı derhal ve hiçbir sınırlama olmadan yeniden Cumartesi Annelerine açılmasını sağlayın. Bütün kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair uluslararası sözleşmeyi derhal imzalayın. Zorla kaybetmeleri ayrı bir suç olarak tanımlayın ve zaman aşımı gerekçesiyle kapatılan tüm dosyaları yeniden açın.
28 yaşındaki Ramazan Kaya da ailesiyle birlikte Diyarbakır'ın Eryol köyünde yaşıyor, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyordu. Tarih 7 Temmuz 1992 gününü gösteriyordu. Ramazan Kaya traktörüyle köyden Diyarbakır'a gidiyordu. İçinde 4 köy korucusunun bulunduğu araç, Mermer Jandarma Karakolu'na yakın bir noktada Kaya'nın yolunu kesti ve traktörü durdurdu. Bu 4 köy korucusu Ramazan Kaya'yı zorla kaçırma girişiminde bulundu. Olaya Lice'ye giden ve ayrı yerde bulunan bir minibüsün içindeki tüm yolcular da şahit oldu. Koruculara direnen Ramazan Kaya minibüstekilere beni kurtarın diye bağırıyor ve yardım istiyordu.
Yolcuların yardım girişimine karşı korucular silahlarını yolculara çevirerek onların Kaya'ya yardım etmelerini engelledi. Direnen Kaya'yı da omzundan vurdular. Korucular yaralı haldeki Ramazan Kaya'yı tanıkların gözü önünde traktörüyle birlikte zorla götürdü.
7 Temmuz 1992 günü traktörüyle Diyarbakır'a giderken Mermer Jandarma Karakolu'na yakın bir noktada silahlı 4 korucu tarafından kaçırıldı. Olay Lice'ye giden bir minibüsteki köylülerin gözleri önünde gerçekleşti. Koruculara direnen Ramazan Kaya minibüstekilere beni kurtarın diye bağırdı. Ancak korucuların silahlarını minibüse doğrultması üzerine köylüler müdahale edemedi. Ramazan Kaya omuzundan vurularak yaralandı ve traktörüyle birlikte zorla götürüldü. Jandarma eşliğinde köye gidildi. Ancak komutan araçtan kimsenin inmesine izin vermedi. Çağırtığı korucu başına yalnızca Ramazan Kaya'yı kaçırdınız mı diye sordu ve hayır cevabıyla yetinerek arama yapılmasına izin vermedi. Bir köy sakini Ramazan Kaya'nın koruculara ait evde bağlı halde tutulduğunu, arama yapılmış olsaydı mutlaka bulunacağını aileye söyledi. Ailenin tüm girişimleri sonuçsuz kaldı. Yapılan suç duyuruları takipsizlikle sonuçlandı. Ramazan Kaya'dan bir daha haber alınamadı.
Minibüstekilerin ifadesi ve tanıklığına göre Kaya'yı vurarak zorla kaçıranlar Yarımca köyünde yaşayan korucular Hanifi Durgun, Ömer Durgun, Seyfettin Durgun ve Zübeyir Durgun'du. Kaya'nın olayı öğrenen ailesi hemen savcılığa başvurdu. Hem Yarımca köyü hem de korucuların evleri için arama izni çıkarttı. Jandarma eşliğinde köye gidildi. Ancak jandarma komutanı araçtan kimsenin inmesine izin vermedi. Sadece emrindeki erler vasıtasıyla köyün korucu başını aracın yanına çağırdı. Korucu başına yalnızca Ramazan Kaya'yı kaçırdınız mı diye soran jandarma komutanı ondan hayır cevabı alınca bununla yetindi ve köyde Kaya'yı kaçıran korucuların evinde arama yapılmasına izin vermedi. Yarımca köyünde yaşayan bir köylü aileye Ramazan Kaya'nın onu kaçıran koruculara ait evde bağlı halde tutulduğunu, arama yapılmış olsaydı mutlaka bulunacağını söyledi. Ancak ailenin jandarma, savcılık ve resmi makamlara yaptığı tüm başvurular sonuçsuz kaldı. Yapılan tüm suç duyuruları takipsizlikle sonuçlandı. Bir daha da Ramazan Kaya'dan haber alınamadı.
Çok anlamlı ve değerli bir süreçten geçiyoruz. Sizler geldiniz, komisyonda, mecliste dinlendiniz. Fakat dinleme yetmez sadece. Yani bizim dinlememiz, beyanlarınızın kayıtlara geçmesi yetmez. Eğer gerçek anlamda bir toplumsal barışı inşa edeceksek, negatif barıştan, yani silahların susmasından, çatışmanın olmamasından, şiddetin olmamasından gerçek anlamda bir barışa geçeceksek, pozitif barışa geçeceksek eğer, mutlaka ama mutlaka faili meçhullerin aydınlatılması lazım. Faili meçhullerle ilgili olarak yasal düzenlemeler yapması lazım. Zaman aşımı sürelerinin kaldırılması lazım ve devletin bütün arşivlerinin mutlaka barolara, hak savunucularına, insan hakları derneklerine açılması ve olası faillerin yargı önüne çıkarılması lazım. Eğer bunu bu süreçte yapamazsak gerçek anlamda toplumsal barışımızı inşa edemeyiz.
Ramazan korucular tarafından kaçırılıp kaybedildiğinde Turgut Özal Cumhurbaşkanı, Süleyman Demirel Başbakan, İsmet Sezgin İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Eşref Bitlis Jandarma Genel Komutanı, Ünal Erkan OHAL Valisiydi. Ramazan Kaya'nın korucular tarafından kaçırılıp kaybedilmesinin üzerinden 33 yıl geçti. 33 yıldır annesi Sedef Kaya, eşi Hüsna Kaya ve biri babası kaybedildiğinde henüz doğmamış olan iki çocuğu onun akıbetinin açığa çıkarılmasını bekliyor. İnsan hakları savunucuları ve cumartesi anneleriyle birlikte adalet için mücadelelerini sürdürüyor.